Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Alttaki yorumları okuduğum zaman evet bazen borsayı analiz ediyoruz, hisseleri analiz ediyoruz, bilançoları analiz ediyoruz ama bazı arkadaşlar da Selçuk Bey anılarınız varsa borsada bunları dinlemeyi çok severiz. Özellikle bir Alkim anımı anlatmıştım. Bu çok sevilmişti. Bir de Türk Hava Yolları ile ilgili anım var. Tabii anı dinlemeyi sevenler için kahvelerini alıp dinleyebilirler diyebiliyorum. Tabii anı dinlemeyi sevmeyenler için de dinlemek zorunda değiller. Çünkü her zaman analizlerde bulunuyoruz ama biraz da piyasalara yatay böyle bir video çekelim dedik. Biraz da havacılık sektörünün içinde olduğumuzdan dolayı 2007 yılının böyle Haziran ayları, yaz ayları, Temmuz ayları civarında Türk Hava Yolları'nda bir hareketlenme oldu. Biz de sektörün içinden bir insan olduğumuz için uçaklar alınıyor, Boeing'ler geliyor, Airbus'lar geliyor, yeni Airbus'lar filan, pilotlar çok havalı, pilotların maaş durumları böyle 2 kat, 3 kat, 4 kat, 5 kat, 6 kata kadar çıktığını biliyorum pilotlarda. Ve ondan sonra kabin amirleri, hostesler, motor bakım teknisyenleri, uçak gövde, uçak elektronikçileri falan Türk Hava Yolları müthiş gidiyor. Tam bir Avrupa'yı şirket. O sırada Türkiye'de işler çok iyi. 2006-2007 yıllarında dolar da çok düşük. Türk Hava Yolları'nın iş hacmi çok fazla artmış, taşımacılık bir atağa kalkmış ve dolar ucuzlamış. Türk Hava Yolları'nın girdileri dolar, fakat Türkiye'de çok ciddi de bir potansiyel var. Faaliyet karı çılgın gibi bir net faaliyet karı yazacak Türk Hava Yolları. Hal bu olunca biz de sektörün içindeyiz. Biz dedik ve o sıralar bakın yanlış olmasın tarihlerde şeyler, çünkü bu Türk Hava Yolları bölünüyor, bedelsiz veriyor, bedelli veriyor, temettü veriyor, bir şeyler oluyor falan, o grafiklerde şeyler değişiyor. Ancak o sıralarda bir küsür seviyelerdeydi. Yani o zaman dendi ki bize 4 liralara, 5 liralara, 6 liralara çıkacak. Yani %300, %400 potansiyel var dendi. Ve biz de o zaman tabii böyle sağdan soldan duyumlar aldık filan. Bir de gördüğümüz bir sektör, bildiğimiz bir sektör, kıpırdanma olan bir sektör. Biz de böyle bodoslama bir seviyeden, o zaman ne kademeyi biliyoruz ne bir şey biliyoruz. Sanki tarla alır gibi, arsa alır gibi, daire alır gibi bodoslama Türk Hava Yolları'na, hiç unutmuyorum 1 lira 15 kuruş muydu, 1 lira 18 kuruş muydu neydi, o civarlardan bodoslama girmiştim. Ve gerçekten de sektör çok hareketli ve dinamikti. Ve bizim hedefimiz 4 liralar filandı. Ve 3 ay sonra bir sektörde böyle bir sallanma oldu. Finans şirketlerinde filan bir şey olmaya başladı sonbahara doğru. Yine bekledik, yine yatayda filan gidiyoruz filan. Aradan bir 6-7 ay geçti. Hiçbir sektörde kıpırdanma yok, bir şey yok filan. Bir 2008'in başları filandı. 2008'in başlarından sonra bir böyle bir finansal dünyada bir kriz kopacak filan dendi böyle. O zaman bize de işte Türkiye'yi teğet geçecek filan, önemli bir şey değil filan dendi. Biz yine hissede kalmaya devam ettik. Tabii yani şimdi kolay psikoloji değil. Ben buradan size 6 ay diyorum, 7 ay diyorum, 9 ay diyorum ama bu 9 ay işe gidip geliyorsunuz. Her gün ekrana bakıyorsunuz. İşte 1 lira 20 kuruştan 18 kuruştan aldığınız hisse 1 liraya inmiş. Bakıyorsunuz 90 kuruşa inmiş. Bakıyorsunuz 85 kuruşa inmiş. Canınız sıkılıyor.
Tabi arada böyle 2008'in Temmuz ayı mıydı, Haziran ayı mı ne, global finans krizi kopmaya başladı Amerika Birleşik Devletleri'nde. O zaman tabii biz de böyle uzaktan duyuyoruz ama hani önceden koronayı duyarız, işte Çin'de olmuş da Türkiye'ye gelmesi 3 ay 4 ay sürüyor derken ve bir anda Türk Hava Yolları işte dolar patlayacak. O sırada Amerika'da finans şirketleri çok büyük sıkıntılarda, mortgage krizi patladı arka arkaya derken 2008 yılında Türk Hava Yolları böyle sonbahara doğruydu. Eylül, Ekim ayları falan gibiydi. 1 lira 20 kuruştan almış olduğum hisse 0.60 kuruşlara, 0.50 kuruşlara gelmişti. Moralim çok bozuktu o sırada. Tabii biz 4 liralara 5 liralara hedeflerken elimizdeki sermayenin %30'u %40'ı erimiş ve aradan bir yıl geçmişti. Tabii artık daha fazla taşıyamadık falan, böyle bir ufak bir tepki yükselişi verdiğinde de ben Türk Hava Yolları'nı sattım ve çıktım. Şöyle söyleyeyim, yaklaşık bir 20-25 kuruşluk bir zararla çıktım. Çünkü tepki verdiğinde 60 kuruşlara falan düştüğünde 85 kuruşlarda 90 kuruşlarda falan verip çıkmıştım. Ve tepki verdiğinde de alan dedim iyi, zararımız az, vadem gitti diye düşündüm. Ve onun devamında global kriz koptu. 2008'in sonu 2009'un başı Ocak aylarında falan. Ve gerçekten biz o zaman dedik ki ya gerçekten aman iyi ki kurtardık canımızı. Neyse zarar ettik ama çok fazla zarar etmedik. Bizden sonraki kalanlar daha da fazla zarar ettiler Türk Hava Yolları'nda ve inanılmaz bir kıyamet koptu. Yani Amerikan banknotunu basan ilk banka olan Lehman Brothers Amerika'da battı. Yani Kasım ayı mıydı, Aralık ayı mıydı bilmiyorum, 2008'in battı ve her gün haberleri açtığımızda Amerika'da 2 ya da 3 tane banka, 7 tane 8 tane finans kuruluşu batıyordu. Adamların ellerinde böyle kutular, Amerika televizyonu seyrediyoruz mesela. Televizyon seyrettiğimiz zaman ekonomi haberlerinde o zaman CNBC vardı sanırım. CNBC'de adamlar böyle bankalardan falan çıkıyorlar falan. Yani artık öyle bir noktaya gelmişti ki inanılmaz, yani buradan dünya nasıl çıkacak, nasıl kurtulacak, böyle bir finansal krizden nasıl kurtulabiliriz inanamadık. Zaten son 4 ayda neredeyse her ay %10 borsa düşerek %50, %60 düşmüştük. Zaten insanların eli öyle bir karanlık senaryoda gidip de ben bırakın Türk Hava Yolları'nı başka bir hisse alayım falan demek mümkün değildi. Ancak bizim hedeflerimiz 4,5 liralar falan tarih oldu. Fakat sonra aradan bir 3 ay geçti. 2009'un Mart'ından sonra Amerika bir toparlanmaya başladı. 800 milyar dolar sanırım para bastılar. Yani bilançoyu, özür dilerim, bilançoyu 800 milyar dolara çıkardılar. 800 milyar dolara çıkarınca bilançoyu bir anda Amerika toparlanmaya başladı. Yani çok ciddi bir ucuz finans, yani finans Para maliyeti çok ucuzlamıştı. Finansman maliyeti çok ucuzlayınca şirketler 3 ay içerisinde, yani bu korona böyle neredeyse 1 yıl sürdü ama o 2009 krizi 3 ay 4 ay dip yaptı. Ondan sonra çok ciddi bir şekilde yükseldi. Ama takdir edersiniz ki arkadaşlar 1-1,5 yıl beklemişim ben bu hissede ve bunun devamında alamadım hisseyi. Ve hisseyi alamadım ve 2010 yılının yazıydı sanırım. 2010 yılının yazında bir anda dolar yine ucuzladı. İnanılmaz düşük maliyetler geldi. Çünkü piyasada çok fazla dolar vardı. Tekrar Türkiye'nin 82 milyonluk nüfusu iş hacmini arttırdı ve 2010 yılının 9'unda gerçekten Türk Hava Yolları böyle bir zirve yaptı. 4 lira, 5, 4,5 lira falan civarında bir zirve yaptı. Tabi biz 1 liralarda aldığımız şeyi 3 yıl sonra 4,5 liralarda falan gördük. Tabi o zaman da 4,5 lira olunca öyle bir gaz geldi ki Türkiye'de 2010 yılında. Ya bu Türk Hava Yolları böyle bitmez, 4,5'lu bitmez, 8 liraya gider, şöyle olur, böyle olur falan derken biz yine 4,5 liradan 4 lira olunca ben yeniden Türk Hava Yolları'na 8 lira olacak diye girdim. 8 lira olacak diye girdik. Tabii ki 8 lira falan olmadı 2010 yılında ve bir yıl sonra bir anda yeniden çok ciddi bir şekilde düşmeye başladı Türk Hava Yolları. Ve biz 8 lira beklerken 4 liradan girdiğimiz hisse 3,5 liraya düştü. 3,5 liraya düştükten sonra 3 liraya düştü. Ben artık dayanamadım. Ben tamamen sattım ve gittim 6-7 ay sonra. Ben dedim yok arkadaş, ben bu hisse olmuyor. Ne 8 lira, 8 lira falan olduğu falan yok. Ben bundan sonra bu hisseye bir daha girmem deyip canımı kurtarıp ve sattım. Ben sattıktan sonra yine Türk Hava Yolları hissesi düşmeye devam etti. Ve hatırladığım kadarıyla en son dip olarak 2011 yılında 2,5 liraya kadar indi. Peki Türk Hava Yolları neden 2010'da zirve yaptı ve 2011'de tekrar indi? İnanın bilmiyorum. Evet, öbürünün bir sebebi var. Global kriz bilmem ne, dolar ucuzladı. Faaliyet fazla, faaliyet kârı artacak. Dolar elbette 4 liraya, ama bu 4,5 liralardan yeniden 2,5 liraya neden geldi Türk Hava Yolları? Hiçbir fikrim yoktu. Dünya kadar zararım var elimde ve ben bakıyorum sattığım yerden 50 kuruş daha ucuzlamasına rağmen bir türlü cesaret edip alamıyorum. Güya 8 lira olacaktı, 9 lira olacak Türk Hava Yolları. Arkadaşlar 2012 yılı filandı. Bir anda yine Türkiye'de böyle bir pozitif bir hava esti. Pozitif bir hava esmeyle Türk Hava Yolları işte uçak satın alıyor, Airbus alıyor, Airbus 340 alıyor, 310'ları veriyor, şunları alıyor, bunları alıyor derken Türk Hava Yolları bir anda bir ralliye başladı. Biz 8-9 liraları beklerken 2013 yılında 8 lira oldu. Tabii 8-9 lira oldu sanırım. Ben tabii alamadım. Yani böyle baktık, uzun uzaya baktık ve sonra böyle 9 liralara, 9,5 liralara kadar gitti. Sonrasını ben takip etmedim zaten. Moralim çok bozuktu. Canım çok sıkkındı. 2-2,5 yıl hem beklemişiz, tam zirvede almışız, dipte satmışız. Ondan sonra tekrar bir daha zirvede alıyorsun, gaz veriyorlar, tekrar dipte satıyorsun. Ondan sonra dediler ki 2014 yılı filandı, hiç unutmuyorum. Birisi arkadaş dedik bana, Türk Hava Yolları 20 lira olacak Selçuk dedi.
Ya ben şöyle baktım. Ya arkadaş git dedim ya. Ne 20 lirası dedim ya. Ben almıyorum. Türk Hava Yolları bana yaramıyor dedim. Yani benim akıl sağlığımı falan kaybettirdi yani dedim. 4 yıldır uğraşıyorum. 4 yıldır giriyorum çıkıyorum, giriyorum çıkıyorum ve zarar ediyorum. Ha yükselmiyor mu? Türk Hava Yolları yükseliyor. Türk Hava Yolları 4,5'da oldu, 8'de oldu, 9,5'da oldu. Ve ondan sonra sanırım tam net tarihi hatırlamıyorum ama 2000 bu pandemiden önce 19-20 liraya kadar geldi Türk Hava Yolları. Ha ben bunun Türk Hava Yolları'nın 1 lira 20 kuruşlardan 1 lira 15 kuruşlardan aldım. Ama ha bekleyebildim mi 2007 yılından 2020 yılına kadar 13 yıl? Hayır, bekleyemedim. Ancak ben şuna inanıyorum değerli arkadaşlar. Borsa evet bazen altyapısı, temel analizi, bilançosu kuvvetli güçlü şirketlerde evet bazen siyasi konjüktürden, ekonomik konjüktürden etkilenebiliyorlar. Ancak zamanlama çok önemli. Ben borsada uzun vade yatırıma da inanmayan bir insanım. Çünkü en basit örneği 2020 yılının Mart ayında borsanın gelmiş olduğu noktaydı. 15 yıl borsada yatırım yapan bir adamdan daha da ucuz bir noktaya gelmişti. O yüzden borsa 4 yılda bir, 5 yılda bir çok güzel fırsat veriyor. Bizlerin de ise küçük yatırımcı olarak böyle ucuz yerlerden bazen bazen hisseleri değerlendirip iyi noktalardan girip 1 ila 2 yıl arasında bekleyip yaklaşık %100 veya %120 civarı bir kazanç elde ettikten sonra borsadan çıkmasını da bilmek gerekiyor. Bugün Türk Hava Yolları'nda 19 liradan çıkış yapan adam hala çok büyük kârda, ancak 19 lirada çıkmayıp bekleyen adam hala zararda. O yüzden borsada hisse almak, borsada pozisyonlanmak kadar bazen hissenizi satıp kenarda bekleyip fırsat kollamak da çok fazla şey ifade edebilmektedir. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin asla birer yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Bol kazançlı güzel bir haftanız olsun. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.